Bir kere e, yoğunluk, yoğunluğun çok önemli olduğunu, e, yoğunlaşmanın çok önemli olduğunu saptamış durumdayız. Ve öğrenci farklı konulara e, bölünmüyor ve şeyi e, tasarım alanını, savaş meydanını hiç terk etmeden orada yaşıyor. Yani gidiyor yemek yapıyor, geliyor devam ediyor. Yani arada gidip yemek yapıyor. O, bizim orada şeydir, e, e, günlük görevliler var. E, vakfın hiç çalışanı yok bu arada. Yani bütün bunları kendileri yapmak zorundalar. Dolayısıyla en beceriksiz öğrenci bile e, orada kaldığı süre boyunca iki kez e, arkadaşlarını doyurmak zorunda. Sabah, öğle, akşam. E, bu büyük bir sorumluluk ve tasarımcının e, hepsine onu söylüyorum. İyi bir tasarımcı olmak istiyorsanız iyi bir aşçı olmalısınız. Bütün şey pratik, büyük bir antrenman sahası şey, e, yemek yapmak ve büyük e, kalabalıklara yemek yapmak e, çok önemli bir şey. <coughs> Çok iyi bir şey alanı. Ee, bu yoğunlaşma meselesi çok önemli. İki, en az kendisi kadar iyi başka insanlarla çok açık bir ilişkiye girmek. Ee, biliyorsun Türkçe'de eleştiri sözcüğünün hep ne yazık ki pejoratif bir anlamı olmuş. Eleştiri dediğin zaman olumsuzlama anlarız biz. Halbuki öyle değildir. Ee, eleştiri dediği şey e, yapıcı anlamda katkı sunma işidir özünde. Ee, burada bu tanımı bir daha keşfetme ihtiyacı duyduğumuz için ve bunu başardığımızı düşündüğümüz için e, başlangıçtaki e, bütün gardlarını ikinci, üçüncü günün sonunda indiriyor öğrenciler. E, ve eleştiriye gerçekten açık bir hale geliyorlar. Eleştiriye açık olan insan, öğrenci açıkça da eleştirebiliyor. Bu, bu çok önemli bir şey. Çok basit bir şey ama en önemli şeylerden birisi. E, bu tabii beraberinde şeyi de getiriyor. E, bilgiyi saklamamayı, yaratıcılığı da paylaşmayı getiriyor. Yani rekabeti bir şekilde felsefi olarak Buzdolabına koyarsan, hiç olmazsa orada koyarsan başka insanlara dönüşüyorlar. Gerçekten. Yani niye hep yarışasın ve niye her yarışı kazanmak zorundasın? Ee, mutlu olmak başarılı olmak mı demektir? Başarısız insanlar mutlu olamaz mı? Sürekli başarısızlıktan söz etmiyorum tabii ki ama insanın hata yapma, başarısız olmaya da hakkı vardır. Ve buradan da bir şey öğrenir. Bir daha sefere bilmem ne yapar. Bunu, bunu işte beraber yapmayı öğreniyorlar. Ee, gerçekten e, bugüne kadar Brezilya'dan Çin'e kadar, Kore'ye kadar öğrenci geldi. Her gelen grup e, ilk kez e, aynı okuldan gelenler hariç bazen öyle şeyler oluyor. Yani da önceden de arkadaş olmuş oluyorlar. Ama çoğunluk değil. E, bir, orada kurdukları arkadaşlıkları hiç bozulmadı. Devam ediyor hepsi hala. İki, oradan ayrılırken ya gitmeyelim biraz daha kalalım diye <laughs> ağlıyorlardı yani. Ee, böyle bir e, iyi bir etki yarattığımızı düşünüyorum. Hem akademik anlamda hem burası bir ahlak şeyi değil ama yani daha iyi bir insan oluyorlar, öyle söyleyeyim. Dernek.